A 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin elemanları ile rakamları farklı 3 basamaklı tüm sayılar yazılıyor. Tamam. Rastgele seçilen bir sayının 300'den büyük olma olasılığı nedir demiş şimdi gençler bize. Arkadaşlar öncelikle gelin bir istenen durum bölü tüm durum yazalım. Değil mi? Hep buradan gidecektik. Mantığımız her zaman bizim bu olacaktı. Şimdi benim tüm durumum ne arkadaşlarım? Şimdi rakamları farklı 3 basamaklı mı demiş. Şimdi rakamlar farklı 3 basamaklı dediğimiz zaman 1, 2, 3, 6 tane bir yazabilirim. 5 tane bir yazabilirim. 4 tane bir yazabilirim. Buradan kaç geldi gençler? 120 geldi. Yani tüm durumu 120. İstenen durum ne? 300'den büyük olması. Şimdi 1, 2, 3. 300'den büyük olabilmesi için arkadaşlarım burasının baş yani ilk rakam 3, 4, 5, 6 gelebilir mi? Yani 3'ten büyük olabilmesi. O zaman buraya 4 tane durum gelebilir. Şimdi bir tanesini kullandım. Farz edelim 4'ü kullandım. Geriye kaç durum kaldı? 5 durum kaldı. Bir tane daha kullandım arkadaşlarım. Geriye kaç durum kaldı? 4 durum kaldı. O zaman burası kaç oldu gençler? 20, 80 mi oldu? O zaman istenen durumda 80 mi oldu gençler? Sıfırlar zorladı. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 3. Cevabınız da 2 bölü 3 olmuş olacaktır gençler. Mantık her zaman aynı bakın arkadaşlar. İstenen durum bölü tüm durum. Rakamlar farklı demiş. Burası benim için çok önemli. Bir kullandığım sayıyı bir daha kullanamayacağım deyip soruyu çözmüş olduk gençler. Evet. 57. 6 erkek ve 4 kız arasından 3 erkek ve 2 kız seçiliyor. Seçilenler arasından erkeklerden Emir, kızlardan Zehra isimli kişilerin bulunma olasılığı yüzde kaçtır demiş bana. Şimdi gençler bakın yine ne yapacağız arkadaşlar? Tüm durumu bulalım. Bak yine aynı mantık arkadaşlar. Hep aynı mantık. İstenen durum tüm durum. Şimdi arkadaşlar tüm durum ne? Bak 6 erkek var, 4 tane kız mı var? 6 erkekten 3 tane kız mı seçeceğim arkadaşlarım? Pardon, 6 erkek 3 tane erkek mi seçeceğim? Yani 6'nın üçlüsü. Gençler 4 kız arasından 2 erkek mi 2 kız mı seçeceğim? 4'ün ikilisi. Yani burası benim oldu artık tüm durumum oldu. Ama bak ne diyor? 1, 2, 3, 1, 2. Erkeklerden Emir olsun diyor. Kızlardan da Zehra her zaman olsun diyor. O zaman gençler erkeklerden birini kullandım. O zaman burada geriye 5 erkek mi kaldı? O zaman 5 erkekten 5'in ikilisini mi seçebilirim gençler buraya? 5'in ikilisi yazdım. Çarpı. Kızlardan Zehra'yı kullandım. O zaman geri 3 kız kaldı. O zaman 3 kız içerisinde bir tane seçeceğim. 3'ün birlisi, hadi onu da yazdım buraya. 5'in ikilisi 10'du. 3'ün birlisi 3 bölü 6'nın üçlüsü arkadaşlarım 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 2 1 çarpı 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2. 6 6 7 2 2 bu 2 kaldı. Yukarısı 30 bölü aşağısı 20 çarpı 6'dan 120 geldi. 3 sıfırlar gitti. 3 bölü 12 1 bölü 4 geldi. Bana neyi sormuş? Yüzde kaçtır demiş arkadaşlar. O zaman 25 ile genişletirsem yani tabanı 100 yaptım.
%25 cevabına ulaşmış olacaksınız dostlar. Arkadaşlar bak yine aynı mantık yaptık bak. Ne yaptık hocam? İstenen durum bölü tüm durum. İstenen durum ne? 3 tane erkek seçiyorsun, 2 tane kız seçiyorsun ya. Bunlardan birinin Emir olması, birinin Zehra olması. O zaman 3 erkekten birini yazdıysam geri 2 tane erkek mi seçmem lazım? O zaman 6 erkekten biri gitti, Emir gitti. Geri kaç erkeğim kaldı? 5 erkeğim kaldı. O zaman 5 ikilisini seçtim. Devam ediyorum. 3 kızdan Zehra yazdım. Geriye kaç kızım kaldı? 2 kızım kaldı. 2 kızdan kaç ihtimal seçeceğim arkadaşlar? Pardon. 4 kızdan Zehra yazdım. 3 kızım kaldı. 3 kızdan geriye kaç ihtimalim kaldı? 3'ün birlisi yazdım. Bölü. Tüm durum ne? 6 erkekten 3 erkek, 4 kızdan 2 kız yazdım. İstenen durumu bulmuş oldum dostlarım. Geçtim. Bir terazinin her kefesine rastgele seçilmiş 3'er adet farklı ağırlık konulduğunda ortaya çıkan sonuç aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Ağırlıkları 10, 12, 14, 16, 18 ve 20 gram olduğuna göre 20 gramlık ağırlığın sağ kefede olma olasılığı yüzde kaçtır demiş. Şimdi gençler burada 20 gramlık durumun sağ kefede olma durumunu sormuş. Eğer ben 20 gramı buraya yazarsam hani ağır gelmesi lazım. Bir de sağ kefenin ağır gelmesi lazım. Onu söylemiş bize. Şimdi o zaman ağır olabilmesi için sağdan gidersek fazla olur. Gençler bakın burada şöyle bir şey yapsam. Tüm durumdan 20'nin sol kefede olduğu durumları çıkarsam 20'nin sol kefede olduğu durumları çıkarsam bak 20'nin sol kefede olduğu durumları mı çıkaracağım? Yani o zaman 20'nin sağ kefede olduğu durumları bulmaz mıyım buradan arkadaşlarım? Tamam güzel. Tüm durumlar arkadaşlarım benim 1'dir. Eksi şimdi burayı bulacağız arkadaşlarım. Şimdi şu ihtimali bulalım. Şimdi bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Şimdi öncelikle istenen durum 1 yazalım. Tüm durum 1 yazalım arkadaşlarım. Yani 3'e 2 tane grup mu acaba? 3 grup burada, 3 grup burada. Yani 6'nın üçlüsünü seçtim. Toplam 6 tane şeyim var benim, ağırlığım var. 3'ünü seçtim, 3 tane kaldı. 3'ün üçlüsünü seçtim. Bölü 2 faktöriyel. Hocam bölü 2 faktöriyel nasıl? Gençler bakın bir önceki videoda bunu anlatmıştım. Şimdi gelin size bir kez daha bunun mantığını anlatayım. Daha da iyi oturtun. Mesela bak A, B, C, D diye 4 tane grup olsun. Bunu sileceğim arkadaşlar yer kapladığı için. A, B, C, D diye 4 tane grup olsun. Sen şimdi bunu mesela ikişer grupları yazsan A, B, A, C, A, D. O zaman AB burada, CD burada olur. O zaman BD burada olur. O zaman BC burada olur değil mi gençler? Şimdi bak hocam 4 kişiden sen normalde 4'ün ikilisinden 6 mı buluyordun? Ama bak burada kaç grup oldu? 3 grup oldu. Çünkü neden arkadaşlarım bakın burada sana takım adı vermemiş. Grup adı vermemiş. Bunlar yer değiştirirse yine aynı grupta olmazlar mı? Değişen bir şey olur mu? Olmaz. İşte ondan dolayı bir iki faktörel diyoruz gençler. Şimdi istenen durum ne?
20'nin sol kefede olup sol kefenin ne olması lazım? Ağır olmaması lazım. O zaman arkadaşlar şimdi şurayı bir silelim. Şimdi şurayı bir silelim. Şu yazdıklarımı bir silelim. Bunu mantığını anladığınızı düşünüyorum. Şurayı bir sildik, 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 sildik. Şimdi bak nereye geleceğim hocam. 20 solda olacak ama ağır olmayacak. O zaman önce bir tüm ağırlığı bulalım. 10, 22, 36, 42, 52, 60, 70, 90. Yani buranın tamamı 90 gram yaptı arkadaşlarım. Tüm ağırlık 90 gram. O zaman 45 45 olursa buna dengede olur. Ama 20 sol kefede olacak şimdi. 20'yi yazdım. 20 bir kere sol kefede olacak ama bir de hafif olacak. 20'yi yazdım. Yanına en hafif olan 10 12 yazsam 20, 12 bir de 10'u yazsam toplamı kaç oldu? 32 42 mi oldu? 42'ye 48 sağladı. Yani bir durum geldi yani. O zaman grubum şu 10, 12, 20 sağladı. Şimdi bir tane daha yazalım o zaman. Ne yazabiliriz arkadaşlar bu sefer de? 10'u alalım yine en az 14 alalım, 20 almak zorundayım biliyorsunuz çünkü 20 olmak zorunda. Çünkü 20'nin sol kefede olduğu durumları çıkaracağım dedik. Bunun toplamı kaç yaptı? 44 yaptı. 44'e 46 bak 44'e 46 geldi. Yine sağladı. Bu da sağladı. Bu da sağladı. Şimdi 10'u alsam 16 alırım, 20'yi alsam 46 oldu arkadaşlarım. 46'ya 44 sağlamadı. Artık arkadaşlarım bakın tabanı en küçük 10 aldım. Artık bundan sonra ne yapacak? Sağlamayacak. O zaman istenen durum kaç arkadaşlarım? 2 tane var. Gençler bulalım o zaman burayı. 6'nın üçlüsü. 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 2 1 çarpı 3'ün üçlüsü 1'dir. Bölü 2 dedim. Yukarısı 2 olacak. 6 6 7. Burası 20 bölü 2'den 10 geldi. Yani 1, 2, yani 2 bölü 10 geldi. O da arkadaşlarım 1 bölü 5 mi yaptı? O zaman 1 bölü 5. Şimdi tüm durumun 1'di. Eksi 1 bölü 5 diyeceğim. Oku çıkardım. 1 eksi 1 bölü 5'ten 4 bölü 5. Sağ kefede olma olasılığı kaç buldum arkadaşlarım? 4 bölü 5'ten her tarafı 20 ile genişletsem 20 ile 80 bölü 100. Yani cevabınız 80 olmuş olacaktır dostlarım. Bu soruya şöyle bir yıldızı yapıştıralım. Çünkü niye? Tatlı güzel bir soru olmuş. Şimdi hocam kısaca gelin bir anlatalım. Mantıklıca çözelim. Hocam iki tane kefe var. Tamam mı? Sol kefe, sağ kefe. Sağ kefe ne oldu ne demiş? Daha ağır gelecekmiş. Yani toplamda 90 gram ağırlık var. Demek ki en az burada 46 gramdan aşağı olmaması lazım. Çünkü niye? Ağır gelmesi lazım. Buraya 20 koysam tek tek bulmam zaman alıcı olur dedim. Tüm durumdan dedim. 20'nin sol kefede olduğu durumlar çıkartırsam dedim bulurum dedim. Arkadaşlar benim tüm durum her zaman 1 değil midir? Tamam. Şimdi 20'nin sol kefede olduğu durumları çıkaracağım. Yazdım. 20'nin sol kefede olduğu tüm durumlar 6'nın üçlüsü, üçlü buraya koydum, üçünü buraya koyacağım, üçlü üçlüsü. Bölü 2 faktöriyel dedik. Çünkü neden 2 faktöriyel dedik gençler? Grup adı olmadığı için, tamam mı? 2 faktöriyele böldüm. Yukarısı ne? İstenen durum. İstenen durum ne? 20 olacak ama 45'ten küçük olacak. 10, 12, 20 sağladı. 10, 14, 20 sağladı. 10, 16, 20 sağlamadı. Artık dedim bundan sonra alamam dedim. 2 tane durum var. 2 bölü burada arkadaşlarım 1 bölü 5 yaptı. Tüm durumdan 1 bölü 5 çıkartırsam dedim 4 bölü 5. 20 ile genişlettim. Çünkü bana yüzdesini sormuş. Cevabınız da 80 bölü 100 olmuş oldu dostlarım. Haydi bakalım 59.
Arka tarafları boş olan kare şeklindeki 9 oyun kartının üzerinde 3 farklı hayvanın 3'er resmi vardır. 9 kartın tamamı ters çevrildikten sonra karıştırılıyor. Sonra rastgele 3 kart yerden alınıyor. Buna göre alınan bu 3 kartta da aynı hayvanın resminin olma olasılığı kaçtır demiş. Arkadaşlar kolay soru aslında. Şimdi 9 tane kartım var. 9'un üçlüsünü bir seçersem değil mi? İstenen tüm durum bu. 9 karttan 3 tane seçeceğim. Tüm durumu yazdım. Yukarıda arkadaşlarım ne demiş bana? Üçünün aynı gelmesini mi istemiş? Arkadaşlar 3'ün aynı gelme olasılığı şöyle 1 olur. Bir tane kuş. Arkadaşlar şöyle bir tane keçi. Arkadaşlarım şu yeşile de yazdım. Bir tane 3 olmaz mı? Aynı olması için. O zaman 3 bölü 9 3 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 3 2 1 4 6 3. Ne oldu be? Pardon. 3 bölü 9'un üçlüsü dedik. 3 bölü 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 3 2 1 dedik. 2'ye böldüm 4. 3'e böldüm 3. 3 bölü 12 çarpı 7 84. 3 bölü 84 mi geldi arkadaşlarım? O da arkadaşlar 3'e bölünse 3 bölü 3 bölü kaç geliyor dostlarım buradan? Pardon arkadaşlarım, 3 bölü 3'e bölsem 28 mi geldi arkadaşlarım? Aynen 3 bölü 28 geldi cevabınız. 3 bölü, pardon 3'e bölsem zaten burası 1 olur gençler. Pardon, telefon dikkatimi dağıldı. 1 bölü 28 olacak gençler. Yani her tarafı 3'e böldüm. Geçtim 60. Aşağıda 12 eş bölgeye ayrılmış bir kağıt şerit gösterilmektedir. Kağıt şerit üzerindeki ilk 6 bölgeye yazılan sayılar gösterde verilmiş. Arkadaşlar ben bir telefonu sessiz alayım. Kusura bakmayın, özür dilerim. Onu da alırdım ama unutmuşum. Kusura bakmayın gençler. Sayılar yazılar gösterde gösterilmiş, verilmiştir. Kağıt şerit üzerinde yazan sayılardan ard arda gelen her 4 sayının toplamı 27'dir. A. Kuralı vermiş, çok kolay. Tamam, ard arda gelen her 4 sayının toplamı 27 olacakmış. Tamam. Yani 4'er 4'er aldığımda her birinin toplamı 27 olacak diyor. Tamam. Kağıt bölgeleri birbirinden ayıran çizgiler boyunca kesilerek 12 eş parçaya ayrılıyor. Yani şuralardan arkadaşlarım kesilmiş. 12 eş parçaya ayrılıyor. Tamam. Sonra bu kağıt parçaları bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele çekilen bir kağıt parçasında asal sayı yazma olasılığı kaçtır demiş. Arkadaşlar şimdi öncelikle benim şu boşlukları ne yapmam lazım? Doldurmam lazım. Hocam nereden gideceğiz? Şimdi bak bana kopya şurada vermiş. Kağıt şerit üzerinde yazan sayılardan ard arda gelen her 4 sayının toplamı 27 olacak. O zaman arkadaşlar ben şurayı alsam şöyle bak şuradan şöyle alsam. Arkadaşlar 4, 11 daha 15, 5 daha 20, o zaman buraya 7 mi kaldı? Toplamı 27 oldu. Şimdi gençler bakın yeşille alıyorum bak. Buradan buraya kadar alsam. Y 4 11 Z'yi aldım. Artık Z belli 7. 7 11 18 4 daha 22, o zaman burası 5 oldu.
Şimdi siyah alıyorum bakın dostlar. O zaman şuradan şöyle yazıyorum 11'e kadar. Siyahla aldım. 15, 20 o zaman x'te ne oldu? X'te 7 oldu. Artık bundan sonra 3'lü 4'lü alıyorum. 11, 18, 23. Buraya 4 kaldı. 3'lü aldım. 7, 11, 16. 16 arkadaşlar o zaman 16 kaç olur o zaman? Orası 11 olur. Buradan 4'lü aldım. Bak şuradan alıyorum bu sefer de. 5, 4, 9, 20, 7 oldu. Şimdi şuradan alıyorum. 15, 22, 5 oldu. Şimdi buradan alıyorum. 18, 23. 23'ten sonra ne gelirse toplamı? 24'ten 4 gelir. 7'den sonra aldım. 7, 5, 12, 16. Bu zaman buraya 11 geldi. Yani tüm sayıları bulmuş olduk. Şimdi kağıt parçasının asal yazma olasılığı mı demiş? Tüm durum 12. Çünkü niye 12 tane kağıt var? Asalları bulalım. 7, 1, 5, 2, 11, 3, 7, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman 8 tane asal sayım var. 4'e böldüm her tarafı 2, 4'e böldüm her tarafı 3. Yani cevabınız da anam. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 2 bölü 3 yok şıklarda. Niye 2 bölü 3 yok? 4'e bölsem 2, 4'e bölsem 3. Allah Allah. Eksik mi sayılar arkadaşlar? Bir dakika. 1, 7 var. Şöyle mol yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha 5, bir tane daha 5 var. 8, 9 arkadaşlarım. 9 bölü 12 olacak. Pardon. 3'e bölüm her tarafı 3 bölü 4. Heh. Pardon gençler, eksik saymışsınız. 3 bölü 4. Allah'tan 2 bölü 3 şıklarda yoktu. Yoksa bak sınavda bodozlama <laughs> yanlış yapacaktık gençler. Anlaşıldı mı gençler bu soru tarzları da? Şimdi bu seri de bitti arkadaşlarım. 4. videoda bitirdik sağ salim. Gençler soru 61'den devam edeceğim. Sizlerden şunu rica ediyorum arkadaşlarım. Lütfen ama lütfen kanala abone olmanızı istiyorum. Gerçekten bunu istiyorum. Destek olmanızı gerçekten bekliyorum. Bu konuda arkadaşlarım destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum. Ben biliyorsunuz her videoda söylemiyorum arkadaşlarım bunu ama artık galiba söylenmesi gerekiyor. Destek olup abone olursanız da çok ama çok mutlu olurum. Haydi bakalım bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun gençler. Başarılar diliyorum.